Çok önemli bir püf noktasını paylaşıyoruz. Zayıflamak isteyenler, iştahı çok açık olanlar, yemekten sonra bir türlü doymak bilmiyorum diyenler lütfen bu videoyu kaydedin. Çünkü öyle sihirli bir cümle söyleyeceğim ki bunu yaptığınızda doyacaksınız. Ne mi yapacaksınız? Yemekten önce bir bardak suya bir tatlı kaşığı sirke koyacaksınız. Herhangi bir sirke olabilir. Elma sirkesi, üzüm sirkesi, pirinç suyu sirkesi, gül sirkesi hiç fark etmez. Bir tatlı kaşığı kadar sirke koyacaksınız ve yemekten önce, ana yemekten önce bir bardak sirkeli su içip yemek yemeye öyle başlayacaksınız. Çünkü sirkeli suyun içindeki asetik asit yemeğin içindeki glikozun parçalanma hızını yavaşlatıyor ve sizin daha uzun süre tok kalmanızı sağlıyor. Şeker metabolizmanızı dolayısıyla iyileştiriyor. Özellikle insülin direnci, hipoglisemisi olanlar, yiyorum yiyorum bir türlü doymak bilmiyorum diyenler lütfen bu küçücük bilgimizi bir yere not edin. Yemeklerden önce bir bardak suyun içerisine bir tatlı kaşığı sirke ilave ederek için ve bir bakın bakalım ne kadar çok doyuyorsunuz. Söylemesi benden, yapması sizden.